Evet değerli arkadaşlar, nihayet tüm hemşehrilerimizin destekleriyle, ilgileriyle, alakalarıyla, paylaşımlarıyla demek ki bir ses getirdi. Nihayet sonunda karayolları ekibi geldi. Küçük araçları güç bela ite kalka 5-10 kişi iterekten geri döndürdüler. Kaynaşlı'da bir tesise gidin. Bu yolun açılmasını birkaç saat sürebilir. En azından yolda mağdur kalmayın diye. Şimdi biz de geri döndük. Güç bela çıkardık araçları kar altından. Yani araçlar bayağı kara saplanmıştı. Sırasıyla iterek araçları geri çevirdik. Yani bizim olduğumuz bölümdekileri, arkamızdakileri çevirmeye devam ediyorlar, çıkarmaya devam ediyorlar daha doğrusu. Çünkü araçlar patinaj yapıyor, çıkmıyor. Kar küreği falan yok karayollarının gelen ekiplerinde. Boş gelmişler. İtmeyle araçları geri gönderdik. Şimdi biz de tekrar Kaynaşlı'ya doğru gidiyoruz. Durumumuz iyi. Orada bir tesise sığınacağız. Duruma göre bakacağız. Ya İstanbul yönü açıksa İstanbul'a, yoksa tekrar yolun açılması kısa sürerse Ankara'ya devam etmeye çalışacağız. Son durumumuz bu. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum ilginiz için. Hayırlı geceler diliyorum.